Benden bir tane daha. Kaç kez parçalara ayrıldım ben. Kaç kez öldüm.
Valorant'ın hem duygusal hem de fiziksel olarak en çok acı çektiği karakterlerden bir tanesidir Omen. Ajanlar içerisinde bedene sahip olamayan ve garip bir yaratık gibi takılan tek kişidir. Bu sebeple kendisini çokça kez sorgular ve bir canavar olduğunu düşünür. Ama tabi bunun bir de öncesi vardır. Omen her zaman böyle bir canavar değildi. O da tıpkı diğerleri gibi normal bir insandı. Peki ona ne oldu? Ne oldu da böyle bir hale geldi? Arkanıza yaslanın dostlar. Omen karakterinin tüm hikayesine yakından bakacağız. Lakin sizden tek bir isteğim var. Böyle bir deneme yapmaya karar verdim. Hoşunuza giderse devam edeceğim. Hoşunuza giderse lütfen like atın, yorum yapın, bunu bana belirtin ki ben devam edeyim. Takdir edersiniz ki eğer beğenmezseniz tabii ki de devamı gelmeyecek. Dinlemeye hazırsanız başlıyoruz. Bu hikaye için Valorant evreninde bilmeniz gereken iki tane kuruluş var. Bunlardan bir tanesi Kingdom şirketi, diğeri ise Kum Saati Tarikatı. Valorant evreninde karakterlerin bir takım güçlere sahip olmasını sağlayan şey Radianit denen bir materyaldi. Kingdom şirketi de Kum Saati Tarikatı da bu materyalin neler yapabileceğinin farkındalar. Özellikle Kum Saati Tarikatı ellerinde Radianit barındırmakta ve bu Radianitleri bünyesinde bulunan elemanları için kullanmaktadırlar. Bu kuruluş Radianit'i tüm dünyadan saklı tutmak ve sadece kendileri için kullanmak istemektedirler. Ancak Kingdom tarafı ise bunun tam tersi. Radianit'i kullanarak herkese açık deneyler yapmak ve bu materyalin bilinmesini sağlamak istiyorlar. Kingdom, Radianit'in araştırma ve deneylerini üstlenmesi için bünyelerinde barındırdıkları en iyi doktorlardan biri olan Sabine'i yani Viper'ı görevlendirir. Viper, Radianit maddesini iyice araştıracak ve belki de insanlar üzerinde deney yapacaktır. Bu durum Kum Saati Tarikatı'nın işine gelmez. Çünkü onlar da bir noktada Radianit kullanarak kendi süper askerlerini yetiştirmektedirler. O askerlerden bir tanesi de hepimizin tanıdığı Omen'dır. Omen, Kum Saati Tarikatı'nın en kıdemli, en yetenekli, en güvenilir askerlerinden bir tanesidir. Ve işte sırf bu yüzden Kum Saati Tarikatı Omen'a çok gizli bir görev verir. Bu görevde ise ondan gizlice Kingdom binasına girerek Doktor Sabine'i yani Viper'ı öldürmesini isterler. Bu görevi kabul eden Omen bir şekilde Kingdom şirketine sızmayı başarır. Sanki onlardan biriymiş gibi deney kostümlerini falan da giyer. Bu sayede herkesi rahatça atlatabilen Omen en sonunda Doktor Sabine'in odasına ulaşır. Sabine o sırada Radiant üzerinde bazı deneyler yapmakla meşguldür. Omen ise gizlice eline bıçağını alır ve yavaşça Viper'a doğru yaklaşır. Tam elindeki bıçağı ona saplayacakken Viper onu fark eder, kıvrak bir hareketle hemen bıçaktan sıyrılır. Sabine ani refleksle beraber o anda üzerinde çalıştığı sıvı radyaniti Omen'ın yüzüne doğru sıçratır. Yüzüne gelen kimyasaldan bocalayan ve bağırmaya başlayan Omen yere uzanır ve öylece acı çekmeye başlar. Viper ise bu fırsattan istifade Omen'ı deneylerde kullanmak için hazırladığı bir fanusun içine hapseder. İşte o sırada Doktor Sabine acımasızca bir şey düşünür. Sabine yani Viper bunca zamandır üzerinde çalıştığı radyanit malzemesini test etmek için insan aramaktadır. Ancak bu deneyin başarısız olma ihtimalinden korktuğu için kimseyi harcamak istememektedir. Ama şimdi ise eline onu öldürmek isteyen bir katil gelmiştir. Bu nedenle Viper muhtemelen hiçbir vicdan azabı çekmeden deneyi Omen üzerinde gerçekleştirmeye karar verir.
Omen maruz kaldığı fazla radyanit yüzünden dakikalarca acı çekerek vücudu parçalanarak can verir. Sonucunda böyle bir şey olmasını beklemeyen Viper hayal kırıklığına uğrar ve Omen'ı tekrardan geri getirmenin, diriltmenin yollarını araştırır. Viper onu neden diriltmek ister tam olarak nedenini bilemiyoruz. Belki ona acımıştır veya hani belki de dirildiğinde deneyin başarılı olup olmadığını kontrol edecektir. Arkasında başka bir sebep de olabilir. Bu tam olarak açıklanmıyor, o yüzden bilmiyoruz. Her ne olursa olsun Viper bir şekilde Sage'e ulaşır ve ondan yardım ister. O zamanlar daha güçlerini yeni kazanan ve ona adapte olmaya çalışan Sage, Viper'ın yoğun ısrarı sonucunda her ne kadar istemese de bunu kabul eder. Sage elinden geldiğince Omen'ı kurtarmaya çalışır. Ama belki de Sage'in tecrübesizliğinden, belki de başka bir sebepten ötürü Omen kurtulmasına rağmen artık eskisi gibi değildir. Şimdi ne eskisi gibi bir bedene sahiptir ne de anılarına. Omen Sage tarafından diriltildiğinde hiçbir şey hatırlamaz. Ve tabii ki bu durum bir noktada Viper'ın işine gelir ve hoşuna gider. Sonuçta Omen'ın bu şekilde olmasının sebebi Viper'dır. Ancak bunu Omen hatırlamadığı için Viper için herhangi bir sorun bulunmamaktadır. Viper fırsattan istifade Omen'ı kandırır. Onu eskiden dost olduklarına ve bir kaza sonucu bu hale geldiğine inandırır. Garibim Omen da bunu tabii ki de kabul etmek zorunda kalır ve Viper'a inanır. Bu olaylardan belli bir süre sonra Brimstone ve Viper Valorant protokolünü kurmaya karar verirler. Bu kararı verdiklerinde Valorant protokolünün birinci üyesi Brimstone, ikinci üyesi Viper, üçüncü üyesi ise Omen'dır. Viper Omen'ı da protokole dahil eder ve sonrasında işler bildiğimiz hale doğru ilerler. Belli bir süre Omen güven içinde hayatına devam eder. Ancak bir yandan da geçmişini hatırlamaya çalışmakta ve geçmişini merak etmektedir. Sürekli kendisine ben kimim, ben aslında kimdim falan tarzında sorular sormaya başlar. Öyle ki belli bir noktada Omen kendi kafasında sesler duymaya da başlıyor. Sürekli olarak duyduğu ve kafasında durduramadığı bu sesler, geçmişini hatırlamadığı, ben kimim sorusunu cevaplamadığı sürece susmayacaktır. Viper görevinden sonra Omen'dan cevap alamayan Kum Saati Tarikatı, göreve gönderdikleri Omen'ın muhtemelen öldüğünü düşünür. Ancak belli bir süre sonra bir şekilde Valorant protokolünde yer alan yaratığın Omen olduğuna karar verirler. O yaratık eskiden kendileriyle çalışan askerdir. Omen Kum Saati Tarikatı'nın bazı sırlarını bildiğinden ve onlar için çok önemli olduğundan ötürü Kum Saati Tarikatı Omen'ı geri ister. Böylece Omen'ı öldürmesi için ve aslında kendilerine geri çekmesi için birini tutarlar. Tuttukları kişi bir seri katildir. Bu seri katil ise Iso karakteridir. Ondan Omen'ı bulmasını ve öldürmesini isterler. Iso bu görevi kabul eder, Omen'a ulaşır ancak sonrasında Omen'ı öldürmekten vazgeçer. Çünkü Iso'ya göre Omen suçsuz biridir. Hiçbir şeyden haberi olmayan masum bir insandır ya da insan gibi bir yaratıktır diyelim. Iso Omen'ı öldürmekten vazgeçtiği gibi Omen'a olan her şeyi anlatır. Böylece Omen Valorant protokolünden Sova ve Cypher'ı da yanına alarak Kum Saati Tarikatı'na doğru yola çıkar.
Sova, bu silah hoşuna gidecek.
Zaten Kum Saati Tarikatı'nın istediği de budur. Omen'ın onlara doğru gelmesidir.
Üzgünüm. Ama yine kaybolamazsın. Ghost.
Omen buraya bazı cevapları almak için geliyor ve bir kısmını almayı başarıyor.
Omen, aradığın şeyi buldun mu?
Şimdilik.
Viper detaylı bir rapor istiyor.
Rapor hazır. Bizzat götüreceğim.
Aldığı cevaplar Viper'ın onun geçmişiyle bir alakası olduğunu gösteriyor. Ve Brimstone'a Viper hakkında şunları söylüyor.
Kim olduğumu biliyordu en başından beri. Benden daha fazlasını biliyordu. Peki neden bana söylemedi? Neden yardım edemedi? Benim bir çeşit canavar mı? Yakında onunla konuşacağım. Ama şu anda biraz daha zamana ihtiyacım var. Brimstone, sadece şunu unutmayın. Ben geçmişim değilim.
Bunun üzerine de Viper Brimstone'a ardı ardına bazı açıklamalar yapıyor.
Dinle beni. Sorunu çözmeye çalışıyorum ve düşüncelerini duymak istiyorum ama şimdilik ses kaydıyla idare ederim. Kum saati beni öldürmeye çalıştı. Neden? Mantıklı tek bir yanıtı var. Araştırmalarım. İnsanlığın radyaniti keşfetmesini engellemek istediler. Beni öldürsün diye Omen'ı gönderdiler. Başarısız oldu. Sonra da ilk ışık gerçekleşti ve tüm dünya değişti. Her şey oturuyor. Kum saati başarısız oldu ama hala faaliyetteler. Dünyanın dört bir yanına ajanlar gönderip radyanit yadigarları toplatıyorlar. Ama neden? Hala ne saklıyorlar? Bir işler dönüyor Brimstone. Çok daha fazlasını bizden saklıyorlar. Hem Omen'ın hem de benim iyiliğim için öğrenmeliyiz. Beni mutlaka geri ara. Liam, konuşmalıyız. Geçmişini bilmiyorken Omen kontrol altındaydı. Pozisyonunu biliyorduk. Hem onu hem de kendimizi korumak için olanları ondan sır gibi sakladık. Ona yalan söyledim. Beni öldürmeye çalışmıştı. Şimdi parçaları birleştirmeye başladı ve ben ne yapacağını kestiremiyorum. İntikam almaya çalışır mı? Protokolü terk eder mi emin değilim. Kontrolümün dışında çok fazla değişken var. <sighs> Bir gözün onda olsun.
Tüm bu olayların ardından Omen sakinleşmeye çalışıyor ve uzunca bir süre kimseye görünmüyor, ortalardan kayboluyor. Ama sonrasında Omen kendini toparlıyor ve bir şekilde Viper'ı affediyor, en azından şimdilik.
Birlikte gidelim Sabine. Viper'ı affettim ama sadece bizimkini. Şu an seni öldürmek için bir sebebim yok. Geçmişe değil, geleceğe bakalım.
Omen ve Viper hikayesinin geldiği en son nokta bu şekilde. Şimdi sizlere efsane teorilerimden bahsedeceğim. Bunlar muhtemelen sizlere çok mantıklı gelecek. Öncelikle Omen'ın neden gölge şeklinde kaldığını düşünecek olursak benim aklıma şu geliyor. Oyun içerisinde Omen'ın Sage'e söylediği şöyle bir replik var.
Sage, bahşettiğin bu canlar Hiç merak ettin mi kimden alınıyor?
İşte bu replikten ötürü ben şöyle bir şey düşünüyorum. Acaba Sage bu dünyadaki birini diriltebilmek için Omega dünyasındaki birinin canını mı alıyor? Biliyorsunuz Valorant evreninde iki tane dünya var. Omega ve Alpha olmak üzere. Örnek veriyorum, Alpha'daki Ferhat'ı diriltmek için Omega'daki Ferhat'ın canını alıyor olabilir mi? Sage'in gücünün böyle çalıştığını düşünecek olursak, belki de iki dünyadaki Omen da aynı şeyi yaşıyorlar. Aynı anda aynı Omen aynı acıyı çekiyor ve iki dünyadaki Viper da Sage'i bulup Omen'ı kurtarmasını istiyorlar. İki Sage de aynı anda Omen'ı kurtarmaya çalıştığı için Omen karakterleri arafta kalıyor olabilir mi? Bu teoriyi hiçbir yerde duymadım, tamamen kendim uydurdum bu arada ve bana aşırı mantıklı geldi. İlerleyen zamanlarda bunu açıklarlar mı bilemiyorum ama bence Omen bu sayede arafta kalmış olabilir. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz dostlar? Sizlerin kendi teorileri varsa yorumlar yazarsanız sevinirim. Videoyu beğendiniz mi bu arada? Hani onu da belirtin yorumlarda. Devamı gelsin derseniz devamı gelecek diğer karakterler için, gelmesin derseniz tabii ki de gelmeyecek. Bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.